Sizce eğitim sektörünün bu hızla gelişen teknolojide nasıl bir reaksiyona ihtiyacı var?
E, devrim yaratmaya ihtiyacımız var. E, çünkü e, pek çok yerde popülerlik e, ya da bilinir olmak, e, en iyi sonuçları almak gibi değerlendirilebiliyor. Bunun tersine bilimsel liyakati esas alan, uzmanlık ve saha tecrübesine sahip eğitmen ve danışmanlarla çalışmak ve yeni özellikle psikoloji biliminin içerisindeki kuramları değerlendirerek modellemek ve bunu sahada icra etmek en önemli unsur olarak öne çıkıyor. Bu bakımdan devrim yaratmak zorundayız. Psikoloji bilimi bizim e, bu alanda karanlıkları aydınlatan ışığı, dolayısıyla büyük bir devrimin gerçekleştirilebilmesi için de bilim insanlarına ihtiyacımız var.
Son sorum TEGEP'le alakalı bir sorumuz. TEGEP'te sponsor olmanın anlamı nedir?
Ee, biz büyük onur duyuyoruz Self-Made Human ailesi olarak TEGEP sponsorluğumuzdan. Ee, bir önceki zirvede de sponsorduk. Bu zirvede de resmi sponsoruz. Ee, Türkiye'de eğitim ve gelişim alanı okuma yazma oranı demeyelim ama okur açısından, sayısı açısından son derece düşük. Ee, şimdi yeni istatistikler vermek çok doğru değil ama e, dijitalleşmeyle beraber, dikkat süresinin de azalmasıyla beraber kitap okuyan insanların oranının da azaldığını tabii söyleyebiliriz. Bu bağlamda da şunu söylemek çok mümkün. E, burası e, Türkiye'nin eğitim gelişim platformu özelliğini taşıyor ve liderlik ediyor. Liderlik eden insanların değil, kurumların özellikle etkisi çok daha fazla. E, kurumsallığı TEGEP yayıyor Türkiye'de eğitim ve gelişim alanında. Bu bakımdan biz de bundan sonra sponsor olmaya devam edeceğiz. İçinde bulunmaktan TEGEP ailesinin büyük memnuniyet duyuyoruz doğrusu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.